Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar diyorum. Artık VirtualBox'ımızda Kali Linux'ümüz var. Windows 10'umuzu kurduk. Metasploitable 2 cihazımızı da kurduk. Bunların üçü de kurulu. Ve aynı ağdalar. Buradan sonra yani aynı network'te olmak için neler yapabilirdik? Network'teki bir cihaza nasıl sızabilirdik? Modem şifrelerini nasıl hacklerdik? Bunları gördük. Network temellerini gördük. Tabi bunları neden gördük arkadaşlar? İlerideki işte web uygulamalarına, aynı network'teki bulunduğumuz cihazlara saldırırken neler yapmamız gerektiğini daha iyi anlamamız için bu network temelleri ve ağ içi saldırılar, keşif çalışmaları bizim için önemli. İleride bilgilerimiz üst üste konduğunda burada öğrendiklerimizin daha anlamlı hale geldiğini sizler de göreceksiniz. Devamlı olursa çalışmalarımız. Şu an ne yaptık? Ağa bağlandık diyelim. Bir önceki eğitimimizde bir ağa nasıl bağlanacağımızı görmüştük. İşte bu modem şifresini kırıp modemi de ele geçirebiliriz. O da olabilir. Bağlanabiliriz. Ya da herhangi bir ücretsiz Wi-Fi'ye bağlandık. Orada da cihazlar da bağlıysa aynı ağda bulunmuş oluyoruz zaten. Bundan sonra aynı ağda bulunduğumuz cihazlara nasıl keşif çalışması yaparız, nasıl saldırırız bunları göreceğiz. O yüzden niye Windows 10'u yükledik ki? Yani burada tekrardan Wi-Fi kartı kullanıp ağa bağlanmaktansa aynı ağdaki iki cihazın birbiriyle nasıl ilişkili olacağını göreceğiz. O yüzden burada Windows 10'umuzu kurduk. Bu Windows 7 olurdu, 10 olurdu, 11 olurdu. Önemli. Bizim için Windows olması önemli. Şimdi de işte iki cihaz arasındaki keşif çalışması nasıl yapılır? Bunları göreceğiz. Windows 10'umuz açık. Burada gösterelim arkadaşlar. Burada açık Windows 10'umuz. Kali Linux'ümüz de açık burada. Tabi buradaki önemli olan arkadaşlar, burada hatırlıyorsanız örneğin Kali Linux'te şurada ayarlardan Ağ sekmesine geldiğimde buradaki en önemli kısım ikisinin de iki cihazın da aynı ağda olması. Örneğin net ağındaysanız, net network'teyseniz ya da ben şu an neredeyim? Köprü bağdaştırıcısındayım. Windows'un da nerede olması lazım arkadaşlar? Aynı şekilde ağa geldiğimde bunun da köprü bağdaştırıcısında olduğunu görmem bizim için önemli. Yani ikisinin de ağı ne olmuş oluyor? Aynı. Yani aynı ağda olmuş oluyorlar. Bundan sonra aynı ağdaki iki cihaz arasındaki cihazlar arasında nasıl keşif yaparız ona bakacağız.
Kali Linux'um açık. Root'a geçtim ve hatta şunu da göstereyim arkadaşlar. Root'a geçtikten sonra apt update ve apt upgrade -y ile sistemimi güncelledim. Bunu da bazen ara sıra çalıştırmanızı tavsiye ederim Kali Linux'u güncellemek için. Ben bunu açtıktan sonra çalıştırmıştım. Biraz uzun sürebilir. Siz de bunu çalıştırabilirsiniz. Şimdi aynı ağda olduğumuzdan bahsettik. Peki aynı ağdayız ama örneğin bir kafe ortamındayız. Ücretsiz bir Wi-Fi var ya da başka bir kalabalık bir ortamdayız ve aynı ağdan insanlar cihazlarıyla internete bağlanıyorlar. Biz de bu ağdaki cihazları bilmiyoruz. Ve onlara işte bir sızma testi ya da saldırı yapmak istiyoruz. Bu aynı ağdaki cihazları nasıl keşfedeceğiz? İşte bunu belirlemek için örneğin burada ne var? Ifconfig çalıştırdığımızda neyi görüyoruz? İşte IP'mi görüyorum. 192.168.1.52. İşte interface'imi görüyorum. Yani web arayüzümü ETH 0'mış. İşte netmask'i 255 255 255 0. Yani bir C sınıfı bir network'teyiz. Ve broadcast'imiz de buymuş. Yani yayın yapan modemimizin yayın yapan broadcast'i buymuş. MAC adresimizi görüyoruz burada. Gibi bilgileri burada ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Örneğin Windows makinesinin de karşıda bir IP'si var. Ona da birazdan geleceğiz. Yani burada bazı ifconfig yazdığımızda bilgileri görebiliyoruz. İşte burada keşif yaparken ağdaki cihazları keşif yaparken kullanacağımız uygulama NetDiscover. Aynen bu şekilde yazılıyor. Yani Discover'dan da Net'le birleştirmişler. Yani ağda keşif çalışması. Bundan sonra örneğin NetDiscover dediğimizde, Enter dediğimizde şu an bir aralık vermediğimiz için çalıştırdı. Bakın kendisi. Şimdi bir aralık verip nasıl çalıştırılacağını da göstereceğiz. NetDiscover dedik. Tire tire help ile parametrelerini de görebiliriz. Örneğin i device'mış, yani bizim kendi network device'ımızmış. Bunu göreceğiz. Range yani arama, keşif yapmak istediğimiz IP aralığı gibi bilgileri burada ne yapabiliriz? Verebiliriz arkadaşlar. Temizliyorum. Tekrardan NetDiscover dedim. Tire i ile ne yapıyorum? Kendi cihazımı belirtiyorum. Kendi cihazımın arayüzü neydi arkadaşlar? ETH 0'dı. Ifconfig'de çıktığı gibi. Daha sonra bir IP aralığı vereceğim. Burada da ne veriyorum? 192.168.1.0/24.
Diyorum ve tire C 10 ya da 5 diyelim bunu. Bunları şimdi söyleyeceğim. Tire IET 0 ile kendi cihazımızı belirttik. Tire R ile de tarama yapacağımız, keşif yapacağımız IP aralığını veriyoruz. İşte burada ne verdik? 192, 168, 1 dedik. Ondan sonra 0, 24. Bu 0/24 ne demek oluyor arkadaşlar? 0 ile 255 arasında hepsi bu 0, işte 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 192, 168, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5 şeklinde 255'e kadar bütün şeyleri ne yapıyor? IP aralığına istek gönderip keşfetmeye çalışıyor. İşte ki buradaki 24 şu bizim network sınıfımız C sınıfı bir IP olduğu için sadece yani bu son kısma istek yapıyor. Tire C ile de örneğin her cihaza, bulduğu her cihaza kaç tane? 5 tane istek yapmasını. Bunu artırabiliriz. Artırdığımız ölçüde tabii şey de artar. Süre de artar. O yüzden bunu kendimiz belirleyebiliriz. Bazen yakalayamayabilir isteği. Yani cevap alamayabilir. O yüzden 5 diye bunu sınırladım. Enter'a bastığımda arkadaşlar ne yapacak? Bu belirlediğim network aralığında keşif çalışmasını yapacak. Hangi cihazlar var diye. Örneğin burada 1.1'i görüyoruz. Bu 1.1 bizim modemimiz. Yani çıkış yaptığımız, internete çıkış yaptığımız bir modemimiz. Bu genelde 1.1 alır arkadaşlar. İşte 45 var burada, 49, 31. Bazıları bunun şey olabilir. Yine VirtualBox'ımızla alakalı bilgiler olabilir. Başka bulmadı arkadaşlar. Devam ediyor ama CTRL C ile durdurdum. Örneğin burada 1 geçerse 45, 49, 31. Bizim şeyimiz neydi arkadaşlar? Ifconfig dediğimizde bizimki 52 idi. Zaten kendi cihazını bulmadı. Yani burada 45, 49, 31 var. Peki diğer tarafa gideyim. Yani bunu normalde bir keşif yaparken buradaki çıkan IP'leri gidip örneğin saldıracağımız kişiye bu IP sana mı ait, IP'ni bir söyle de sana bir saldırayım demeyiz. İşte buradaki çıkan IP'lerden deneme üzerinden hangi cihaz olduğunu, buradaki bilgilerden hangi cihaz olduğunu belirleyebiliriz. Bunun başka bir yöntemi daha var. Karşımızdaki cihazı ne olduğunu anlamak için onu da göstereceğim arkadaşlar. Örneğin burada Windows makineme gidiyorum. Windows makineme gidiyorum. Bu arama kısmına CMD yazıyorum arkadaşlar. Bu da komut satırı. Aynı Linux'de nasıl bir komut satırı varsa burada da komut istemi CMD ekranının açılmasını istiyorum. VirtualBox User diye açtım. Burada da arkadaşlar IP adresini öğrenmek için ifconfig komutunu, ifconfig değil de ipconfig komutunu çalıştırıyorum. Bakın burada IP adresimi ne olarak verdi? 192, 168, 145.
Tekrardan Kali Linux'e döndüğümde yani bu Windows makinemin IP'si 1.45. Bu açılıp kapandıkça değişebilir IP arkadaşlar. Çok önemli değil. Geldiğimde bakıyorum 1.45. Bakın burada 1.45 ne yapmış bizim için bulmuş. Count 6'ymış. Length yani büyüklüğü 360. İstek büyüklüğü muhtemelen. PCS sistematik sistem teknik GmbH diye ismini de böyle verdirmişler hostname'ini. Bundan sonra bu cihaz üzerinde artık ne yaptık? Keşif yaptık. İlerleyen aşamalarda buna nasıl saldıracağız? Bunu görebiliriz. İşte bu dersimizde de NetDiscover'la ağımızda bulunan cihazları nasıl belirleriz? Aynı ağda bulunduğumuz cihazları nasıl belirleriz? Onu gördük arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de bu cihazları bulmanın bir diğer yolunu göstereceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.